De Damla'yı getirirken.
Sen merak etme amca. İş bende. Kaan'ın nerede olduğunu biliyor musun? Biliyorum. Nerede?
Arabanın bagajındakini al, abine götür. Onun da sonu aynı olacak.
Bagajda bir ceset var diyor. Umarım kardeşin değildir.
Ne kadar erken balayına giderseniz o kadar mutlu.
Merhaba arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olun. Instagram'da da İbrahim Öztekin T V takip edin arkadaşlar. Bizim Instagram hesabımız İbrahim Öztekin T V. Sizden rica ediyorum takip edin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hudutsuz Sevda elli ikinci bölümün ikinci fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Evet, Halil İbrahim yine olayları tabii ki haliyle üstesinden geldi ve yine her zamanki gibi hayranım bu adama ya. Arkadaşlar yani şimdi ben bu diziyi severek izliyorum açıkçası kardeşim. Yani güzel bir dizi ya. Yani güzel değil diyemem ben kardeşim ya. Seviyorum ben bu diziyi ya. Eminim ki siz de bunu seviyorsunuz arkadaşlar. Zaten sevmeyen biri izlemez, fragmanına da bakmaz. Öyle değil mi arkadaşlar? Eğer ki siz de bu diziyi benim gibi seviyorsanız sizden rica ediyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yapın, bildirimleri açın. Ne bileyim, e, Instagram'da bizi takip edin, reklamlarımızı izleyin, geçmeyin. Ya videolarımızı hepsini izleyin. Ne bileyim işte bir desteğiniz olsun ya. Bu konuda gerçekten sizin bir desteğiniz olsun. Severim arkadaşlar desteklerinizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.